Pekala. Herkes uyuyor. Santa gelecek yakında ve hediyeleri getirecek. Tatlı uykular.
Ho ho ho. Hmm, Britney, sana hediye getirdim. Sanırım bu altın hediye hoşuna gider. Güzellik Wendy kraliçemiz için muhteşem bir hediyem var. Ne? Oh, oh ben burada değilim. Hayır.
Santa!
Vay be. Gördünüz mü? Hediye getirdi.
Hadi bakalım ne var orada?
Vay be. Bende burger var. Çok havalı.
Bende ne var? Vay be, çok iyi bir yüzük. Aynı zamanda bir lollipop da çok havalı. Çok iyi. Vay be, baksanıza bende bir sürü para şeklinde pasta var. Çok tatlı. Dur bir dakika, inanamıyorum. Bu Noel Baba ve uçuyor. Hey oley, herkese mutlu yıllar.